Şöyle. Kapıyı güler yüzle açtı. Bağırmadı, sitem etmedi, beni kovmadı. Hatta içeri davet etti.
Kızın iyiliğini istediğini anlamış demek ki.
Umarım.
Onu gördüğünde ne hissediyorsun?
Kimi? Sanem'i mi?
Uzun zamandır evli kalmışsınız. Aşık olarak evlenmişsiniz. Belki onu gördüğünde...
Biz Sanem'le üniversitede tanıştığımızda birbirimizin gözlerinde bambaşka insanlar gördük. Ve o gördüğümüz insanlara inandık. Fakat sonra anladık ki ikimiz bambaşka hayallerin peşinde koşuyormuşuz. Aynı şeylere baktığımızda bile bambaşka şeyler görüyormuşuz. Yine de Sarp ve Zeynep için bir süre kendi hayallerimizi unutup birbirimizin hayallerine, olmadığı tek ortak bir hayale inanmaya çalıştık. Onu da beceremedik. Ve nihayet anladık ki Sanem'le Sarp'ın acısından başka hiçbir şey paylaşamayız. Gerçi Sanem onu da paylaşmaya yanaşmadı. Hasılı belki kelimesiyle ifade edilebilecek hiçbir ihtimal yok ikimiz arasında. Ve bu ikimiz için de böyle.
Evde misafir olduğunu ve o insanlardan biriyle yakınlaşma ihtimali olduğunu biliyor musunuz?
Baba, konuşmamız lazım.
Söyle. Onun yanında öyle bir koruma var ki böyle şeylere izin vermez. Ne yapıyorsun lan sen? Açsana şunu.
Benim söyleyeceklerim daha önemli.
Bana bak, akşam akşam tepeme attırma, aç şunu dedim. Sen konuş, ben dinlerim.
Anne, sen odana geç. Özel bir şey konuşacağız.
Oğlum.
Bir şey yok anne.
Asım, sakin sakin konuşun ne olur.
Bununla ne mümkün? Ver lan kumandayı.
Önce beni dinle, sonra ne izleyeceksin izlersin. Hadi anne.
Yine ne çakallık yaptın lan sen? Hı? Nereye yıkıp döktün? Kime zarar verdin? Konuş.
Henüz bir şey yapmadım. Ama yapacağım.
Kapıyı açarsan ben de dinleyebilirim.
Egemen? Bu saatte ne işin var burada? Biri görecek.
Hadi git, kimseye gözükmeden hazırlan gel. Gidelim.
Ne gitmesinden bahsediyorsun sen? Delirdin mi? Babamlar evde.
Kızım internete girip amatör gitarist falan yaz. Çalsın dursun, kimse fark etmez zaten.
Amatör değilim ben.
<laughs> Ya tamam hadi yürü gel, yolda konuşuruz.
Nereye gidiyoruz?
Seni Egemen'le tanıştıracağım.
Tamam, bekle, geliyorum hemen.
İte bak. Bir de çakallık yapmadan haber veriyor. Ne olan? Bu da yeni numaran galiba. Yine ne işler açacaksın başımıza? Konuş.
Aksine seni bir beladan kurtaracağım.
Neymiş o bela?
Mahir'den.
Bana bak. Saçma sapan konuşup benim asabımı bozma, çek git odana. Beladan kurtaracakmış. Boş yere serserilik yapıp benim canımı sıkma.
Asıl benim canım sıkkın. Herif durmadan üstümüze geliyor. Kaç defa söyledim sana. Siz gönderirsiniz zannettim ama beceremediniz. Mahir kazandı. Siz kaybettiniz.
Bana bak. Adam gibi konuş. Senin o kafanı kırarım şimdi.
Kusura bakma baba. Dünyada kazananlar ve kaybedenler vardır. Bunu sen söylemiştin. Ben kaybedenlerden olmayacağım. Ya bu işi siz halledersiniz ya da ben kendi yöntemimle. Kumanda sende. İyi seyirler.
Bak Mahir, ben aslında senin için endişeleniyorum. Büsbütün bu adamları karşına aldın. Mehmet onların dilinden anlıyordu. Ama senin dilin başka. Ne sen onların dilinden anlarsın ne de onlar senin. İşte bu yüzden ben Mehmet için değil de daha çok senin için endişe ediyorum.
Bugüne kadar hayatın bana yaptıklarının yanında onların yapabilecekleri hiç kalır. Benimki yarım bir hayat. Bir yanım ölü, bir yanım diri. Kızım, öğrencilerim, dostlarım için yaşamaya değer. Bunun yanında eğer oğlum orada bir yerde beni bekliyorsa onun için de ölmeye değer. Yani Suna Hanım, yaşasam da ölsem de sevdiklerimin yanında olacağım. Benim için endişelenmene gerek yok.
Neyi bekliyoruz?
Sabret.
Bekleme yapma Hakkı Kuşu. Beni takip et.
Tamam.
Egemen bu kim?
Birazdan öğrenirsin.
Chopstick kullandın mı daha önce?
Chopstick?
Çubuk.
Ha. Ya kullandım da öyle arkadaşlarla piknikte <laughs> çöp şiş falan yerken.
Bak çok kolay. Bunu buraya kıstırıyorsun.
Hı hı.
Bunu da böyle kalem tutar gibi tutuyorsun. Böyle. Hop.
Ya çatalla falan yesek olmuyor mu?
Olur.
Ee, pardon ben bir çatal alabilir miyim?
E, iki tane. Çok acıkmışım ya. Akşam yemeğe geleceğiz diye hiçbir şey yemedim. Ben noodle da yiyeceğim.
Noodle ne ya?
Böyle makarna gibi bir şey. Böyle bir sürü çeşidi var. İçine bir sürü şey konuyor falan. Baksana menüden. Ben bir tane sebzeli noodle alabilir miyim?
Tabii.
Sen ne alacaksın?
Ya ben bir şey almayayım. Hamurla çok aram yoktu.
Fiko, bizim bu dershanede lisesi edebiyatçı var. Mahir Soysal. Bu adam bize zorluk çıkarıyor Fiko. Yakın zamanda yanına uğrayıp bir mesaj vermeniz gerekebilir, haberiniz olsun. Yok yok, hemen değil, hemen değil. Ben size talimat vereceğim. Zamanı geldiğinde yanına gidersiniz, mesajımızı iletirsiniz. Bu adam bu mahalleden gitmesi gerekiyor Fiko. Bana bak, ne yapıp edip bu adamın işini halledin. Sen işini bilirsin. Gerektiği zaman ben sana haber vereceğim, tamam? Hadi görüşürüz.
Sınavlarda hep kopya hazırlardım ama bir kere bile çekmedim.
Niye?
E, kopya hazırlarken öğreniyorsun zaten. Deftere değil de kopya kağıdına yazıyorsun. Hiçbir fark yok. Ama daha heyecanlı oluyordu öylesi.
Hı. Doğru söylüyorsun aslında.
Hı. Sema? Ablam ne yapıyorsunuz siz burada? Nasıl çıkardın sen babamı?
Evde çok bunalmıştı abla. Birazcık hava aldırayım dedim.
E iyi de nasıl çıkardın?
Hatice abla geldi. Birlikte kaldırdık.
Oy kuzum benim. Görüyor musun Mahir? Benim küçücük kuzum büyümüş de babasına yardım ediyor.
Ya pardon, hesabı alabilir miyim ben?
Beyefendi hesabınız ödendi.
Nasıl ya? Kim ödedi?
Hanımefendi hesabınızı ödedi.
Değil mi? Ne oldu? Niye yüzün düştü?
Zeynep niye böyle bir şey yaptı?
Ben yapmadım ki. Sponsorum yaptı.
Sponsor?
Alışveriş sponsoru. Üvey babam. Ender Bank. Kendisi susar ama kartı her yerde konuşur. Kızdın mı?
Yok kısmadım.
Ya ne olacak, Batuhan'la çıktığımızda da hesabı hep ben ödüyordum.
Olabilir ama ben Batuhan değilim Zeynep. Bir daha böyle bir şey yapma. Hadi gidelim.
Hadi. Ya sen sıkıldın mı?